Tekden Eğitim Kurumları olarak iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılının birinci dönemini tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün öğrencilerimiz karnelerini aldılar. Öğrencilerimize eksik kazanımlarını içeren akıllı soru bankalarını dağıttık. Bu akıllı soru bankaları yapay zeka ile hazırlandı ve öğrencilerin deneme sınavlarındaki eksik kazanımlarını tamamlamak amacıyla dağıtıldı. Öğrencilerimize aileleriyle birlikte sağlıklı güzel bir tatil temenni ediyorum. İyi tatiller çocuklar.
Teşekkürler.